Değerli Güven Grup takipçileri, ben Faruk. Bugün sizlere Sunix J C H F altmış sekiz S ile Asphalt dokuzu nasıl oynadığımızı göstereceğim. Arkadaşlar birçok kez yorumlara belirttiniz bunu. Sunix J C H F altmış sekizde Asphalt dokuz oynanıyor mu? Ya da Call of Duty oynanıyor mu diye. Call of Duty'yi bir önceki videoda çektim. Onu kartlara koyarım. Ee, arkadaşlar bir de cihazda gecikme ve takılma olmasının sebebi, yani bazı arkadaşlar öyle demiş gecikme ve takılma var diye. Cihaz normalde gecikme ve takılma yapmıyor. Ama bunun sebebi şarj aletinden kaynaklı. Şarj aletinin, kameraya odaklayayım. Arkadaşlar beş volt iki amper olması gerekiyor. iki amperin altında oldu mu büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Büyük ihtimalle iki amperin altında olduğu zaman gücü klavye ve mouse'a ve Bluetooth'a aynı anda yetmediği için birçok takılmalara ve kasmalara sebep oluyor. Bunun için beş volt iki amperlik şarj aleti veyahut da onun üstü şarj aleti kullanabilirsiniz. Hadi oynanış videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Öncelikle tuş ataması gelmiş mi ona bakalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar herhangi bir tuş ataması gelmemiş. Ayarlara girelim. Ayarlardan oyun ayarları diyelim. Buradan kontroller diyelim. Arkadaşlar bu ekranı bu şekilde sağa sola kaydırmalı. Yani buna hiçbir şekilde bir tuş ataması yapamazsınız. Zaten burada da göründüğü gibi sağa sola kaydırabilirsiniz diyor. N O S da e, fren de aynı şekilde. Bu da tabletin e, yani sağa sola çevirerek e, yön veriyorsunuz arabaya. Buna da hiçbir şekilde tuş ataması yapamazsınız. Bizim için önemli olan nokta ortadakini seçeceksiniz. Buradan kişiselleştir diyeceksiniz. Kişiselleştirdikten sonra sağ taraftaki boşluk arabanın sağa dönmesini, sol taraftaki boşluk arabanın sola dönmesini sağlıyor. Altta iki tane nitro var. Sağ taraftaki pedal gaz pedalı, sol taraftaki pedal ise fren pedalı arkadaşlar. Hemen buradan tuş atamasını yapalım. Daha önceki videolarda gösterdiğim gibi çarka tıklıyorsunuz. Bir kere basılı tutuyorsunuz. Buradan A'ya basıyorsunuz. W A S D yapayım mı diyor. Yani bu P U B G'de ve e, Call of Duty'de geçerli olan bir şey. Yani alttaki joystick e, olduğu için onların yönlendirmesi. Buradan hayır diyorsunuz. Sadece A olsun diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Bunu buradaki boşluğa bırakıyorsunuz. Tekrardan basılı tutuyorsunuz. D diyorsunuz. İkinci kere aynı soruyu sormuyor. Çünkü A'yı koyduğunuz için. Bunu da buradaki boşluğa bırakıyorsunuz. Bir daha basılı tutuyorum. Bunu da R'ye atamak istiyorum. N O S da R olsun.
W gaza atıyorum. S'yi de frene atıyorum arkadaşlar. Buradan save diyorum. Buradan e, save dedikten sonra tekrar burada Asphalt dokuzun ismi çıkıyor. Buradan ismi de değiştirebilirsiniz. Ben direkt kaydet diyorum. Arkadaşlar cihazın birçok, yani bir önceki videoda belirttiğim gibi birçok oyunla eşleştirebiliyorsunuz ve her oyundaki atama oyunun içinde, yani oyuna kayıtlı oluyor. İşte P U B G'ye girdiğinizde acaba Asphalt dokuzun ataması bana gelir mi diye düşünmeyin. O şekilde olmuyor. Cihaz onu kaydediyor. Bu şekilde akıllı bir cihaz. Hemen buradan geri çıkıyorum. Tekrardan geri çıkıyorum. Bir daha geri çıkıyorum. Oyna diyelim. Tabii oyunu yeni yüklediğim için birçok görevi yapmadım. Buradan B M W'yi seçelim. B M W ile bir oyun açalım. Tuşları isterseniz buradaki göze basarak açıp kapatabilirsiniz. Ben şu an kapatacağım. Oyunun grafikleri çok güzel. E, şu an yüksek ayarları açtım. Arkadaşlar bakın gazda, sağda solda herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım N O S'ta sıkıntı var mı? N O S'ta da sıkıntı yok. Ne diyor? Drift yapmak için dokun ve frene bas. Tamam. Büyük ihtimalle bizden istediği şey şöyle bir şey. Şunun gibi bir şey aynen. Arkadaşlar drift atmak için de frene ve döneceğiniz yöne basıyorsunuz şu şekilde. Hemen kaymaya başlıyor zaten. Ben şu an oyuna pek hakim olamadığım için birçok kez çarptık. Şuradan hemen R'ye basalım. Biraz hızlanalım, geçelim şunları. Ben bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Şu anda bir gecikme de görmüyorum. Oyunu tek seferlik açmışız. Tek seferde bitti. Bakalım iki üç turluk varsa o şekilde bir maç açalım. Bu sefer Camaro ile bir oyuna girdik. Bu da dakika oyunu büyük ihtimalle. N O S'a bir kere bastığınızda yavaş hızlanıyor. İki kere bastığınızda hızlı. Üçüncüsünde artık N O S'u yani çok hızlı bir şekilde kullanıyor. Hemen şuradan N O S'umuzu da alalım. Yok, bu zamanmış.
Ben elle oyun oynamayı sevmediğim için bu klavye mouse benim fazlasıyla işimi görüyor arkadaşlar. Yani bu tür bilgisayar deneyimi gibi oluyor benim için. Arabamız biraz yavaşladı. Hemen nosa basalım. Kaza yaptık. Büyük ihtimalle yanlış yere girdik. Maçlar çok kısa sürüyor aslında. Bu iki üç turluk olanları vardır bunun da. Biz başta olduğumuz için büyük ihtimalle oyuna alıştırmak için şimdilik kısa kısa oyun yapıyorlar. Hemen sizin için bir el daha atacağım. Oyunda yağmurlu güzel bir hava var. Hemen nosumuzu alalım şuradan. Onlar bizden önce aldı. Buradan hızlı bir şekilde uçalım. Şu an birinci olmamız gerekiyor. Bakayım. Aynen, şu an altı kişiden birinciyiz. Arkadaşlar oyunun grafikleri mükemmel. Bir de bu klavye mouse setini oynamak daha bir güzel oluyor. Camaro'muzun gücünü arttırdık. Bir elle açtım şimdi. Hemen hızlı bir şekilde turboya basalım. Önlerine geçelim ama bu eldeki arkadaşlar biraz hızlı. Asfalta çıkarsak daha hızlı gideriz bence. Çamura girdiğimiz için biraz yavaşlıyoruz ya. Hemen şuradan nasıl alamadık arkadaş? Yok, almışız. Son anda çıkmış, aldık. Bu eldeki arkadaşlar biraz fazla hızlı ya. O şekilde arabayı yan döndürmek için de geriye bir kere basıp istediğiniz yöne döndürüyorsunuz. O şekilde araba etrafına dönüyor. Yapamadık. Suyun içine gittik arkadaşlar. Şu an yedinciyiz. Demek ki arabayı iyi güçlendirememişiz. Ama elimizde para yoktu. Para da harcamadım aslında oyun için ama. Yok, birinciyiz. Hadi.
Şu an birinciyiz. Yedinciden birinci olduk. Mükemmel oldu bu. Yine kenara gittiğimiz için üçüncü olduk. İki çizgisinde daha var mı bilmiyorum şu anda. yüzde seksen dokuzdayız. Arkadaşlar geçeriz bunların ikisini de. Şuradan uçayım. Biraz not kazanayım. Hadi. Hadi. Ve birinciyiz. Aynen birinciymişiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sunix J H F altmış sekiz S ile Asphalt dokuz deneyimi bu şekilde. Bu cihazı aldıktan sonra istediğiniz Android oyununu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken cihazı alıp uygulamayı kurup gerekli tuş atamalarını düzgün yaptıktan sonra hiçbir sorun yaşamadan istediğiniz her oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.